Ne canlı yayını?
Yok yok yok. Ha babam ütme yapan ha? Sarı buğda, sarı buğda, sarı buğda ha?
Dur dur. Çekmez burada canlı yayın şimdi.
İnternetim çekiyor.
Yaktı bizi.
Terk o ne, terk o.
Ne getiriyor?
Face'te misin? Gir Face'e.
Ya yeşil yaprak şey kurumasın pek ya.
Uygulamada gitme kullandı. Kullandı. Canlı yayına geçti.
Ha babam, ha babam, ha babam ha.
Döndüreyim mi?
Dur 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 dur.
Yangın çıkacak.
Dur, ver, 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 dur oğlum dur dur.
Ver ver. Ya bir el vursaydım ya.
Bir yer vursaydı. Evet sevgili dostlar, Cıllı Şov'dan ütmeler hazır.
Ütme lan hazır.
Arkadaşlar buğdayın tam kurumadığı haliyle ateşin üzerine konularak yapılan bir çalışma. Biraz sonra nasıl yendiğini de size göstereceğiz.
Seyirde kalın.
Şunlara bak, evet.
Seyirde kalın. Amcama da abone olmayı ve kalp atmayı unutmayın.
Vay, teşekkür ediyorum güzel yeğenim. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Başladık.
Yaptığımız ütmeleri yiyoruz afiyetle. Bunun güzelliği böyle elinin içerisinde ovalayarak tanelerin çıkmasını sağlıyorsunuz. Sonra içinde bırakmamanız lazım. Çünkü yoksa gider, boşa gider. Bak böyle çıktığında böyle ayıklıyorsunuz. Ütmemizin son hali bu. Bak bunu da böyle yiyorsunuz. Biraz daha geriye çık. Bak geriye çık. Hmm. Afiyet şeker olsun.
Evet arkadaşlar. Amcamın dediği doğrudur. Artık ben de onun videolarına gireceğim. Adım Deren Sara Kurnaz. Soyadım Kurnaz. Memnun oldum. İyi seyirler.